Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeniden bir kitabiyat programında yeni bir kitapla sizlerle birlikteyiz. Yeni bir konuyla, yeni bir gündemle. Bugün sizlerle hak duyarlılığını konuşacağız. Hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda, hem bu dünyamızla hem de ahiretimizle alakalı önemli bir konudur hak duyarlılığı. Bir haklar dünyasında yaşıyoruz. Haklar ikiye ayrılır. Hakkullah ve hakkul ibad. Allah'ın üzerimizdeki hakları, bizden istedikleri sorumluluklarımız ve kulların hakları, anne babamızın hakları, eşimizin hakları, çocuklarımızın hakları, ailemizin hakları ve kendi bedenimizin üzerimizdeki hakları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Amr isimli o büyük sahabiye şöyle nasihat etmişti. Ey Abdullah, duydum ki sen gündüzleri oruç tutuyor, geceleri de hep kaim oluyormuşsun. Yani bütün günler ard arda peş peşe oruç tutuyor, geceleri de Kur'an okuyor ve namazla meşgul oluyormuşsun. Hiç yeterli vücuduna uyku vakti ayırmıyormuşsun. Sakın böyle yapma, bundan vazgeç. Senin üzerinde bedeninin hakkı var, gözlerinin hakkı var, senin üzerinde eşinin hakkı var, çocuklarının hakkı var. Her hak sahibine hakkını ver buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli arkadaşlar, kitabımızın ismi Hak Duyarlılığı. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınları arasından çıkmış. Çok güzel, kısa broşür tarzında ve fotoğraflarla süslenmiş, fotoğraflarla böyle düzenlenmiş çok hoş bir kitapçıkla karşı karşıyayız. Bakalım kaç sayfaymış? otuz altı sayfa ama resimli, çok güzel meseleyi özetleyen, hakları ele alan, kul haklarından, kamu haklarından, anne baba haklarından, komşu haklarından bahseden ve Allah'ımızın haklarından bahseden özet bir çalışma. Hararetle tavsiye ediyorum. İyilik, güzel.